Herkese selamlar. Ben Muhammed. Bugün size e, kendime aldığım bir ürünü incelemek istiyorum. Benim bir televizyonum var. E, eski nesil bir televizyon. Yani geri zekalı. Normal e, H D M I girişleri falan var. Herhangi bir akıllı bir özelliği yok. Onu akıllandırmak için bir ürün kullanıyordum ben. Normalde Apple T V'nin üçüncü neslini kullanıyordum. E, artık yeterli gelmemeye başladı. Çünkü yıllardır kullanıyorum ben onu. Artık Netflix'lerdir, işte diğer uygulamalardır artık güncellenmiyor. O yüzden arayüzü falan bayağı kötü oldu. Ama yine beni bur-, buraya kadar getirdi. Şimdi de başka bir ürüne geçtim. Onu da beraber deneyimleyeceğiz. Şimdi ürünümüz gelsin. Xiaomi'nin Mi Box S modelini inceleyeceğiz. Ee, şimdi çok uzatmadan bir kutu açılımına geçmek istiyorum. Kutunun üzerinde, e, işte desteklediği uygulamalar aslında gözüküyor. Tabii bunlarla sınırlandırmamak lazım. Zaten Google Play Store var. İçinde sınırsız uygulamalar indirebiliyorsunuz. Oyunlar bile oynayabiliyorsunuz bunda. Zaten bunu alanlar benim gibi çoğu zaman Netflix ve YouTube'u falan kullanmak için alıyor. Yani, e, internetten videoları izleyebileyim, televizyondan, e, bilgisayara falan bağlamakla uğraşmayayım diye bu cihazları tercih ediyorlar ben gibi. Bu Mi Box S dört K modeli. Bunun bir de stickleri var. E, ben onu tercih etmedim. Aslında televizyonum dört K değil. dört K almamın sebebi bir tık bu cihaz daha hızlı ve daha az sorunsuz diye biliyorum araştırmalarıma göre. O yüzden bu cihazı satın aldım. Ha, ileride de belki televizyonu değiştirirsem yine dört K olarak kullanabileceğim. E, cihazda dediğim gibi oyunlar bile oynayabiliyorsunuz. Bayağı güzel bir cihaz. Şimdi kutu açılımına geçmek istiyorum. Bıçağımız gelsin. Hop. Şöyle. Hop. Direkt bizi bir kutu karşıladı böyle. Şöyle göstermek istiyorum. Bu arada sandığımdan inceymiş. E, Apple T V bundan biraz daha kalın. Onu da şimdi hatta burada. Onu da şöyle yanına getirmek istiyorum. Şöyle göstereyim. Bu tabi kullanım olarak artık altı falan çizildi. Şöyle biraz daha küçük ve ince yapmışlar bunu. Şimdi üzerindeki girişleri göstermek istiyorum. Burada, e, H D M I girişimiz zaten olmazsa olmaz. U S B girişimiz, güç girişimiz, bir de, e, jack girişimiz mevcut. Yani ses sistemlerini bu cihaza bağlayabiliyorsunuz. Bunda da onun için bir optik audio girişi vardı. Herhangi bir jack girişi yoktu. Bunda jack olması aslında güzel olmuş. Başka herhangi bir şey yok üzerinde. Şimdi kutumuzun diğer bölümlerine gelelim. Bir kitapçığımız mevcut. Bakalım Türkçe var mı? Hayır, yok. İngilizce işte adamlar okuyacak bir şey yok. Zaten girişlerimiz belli. Bunu gönderiyorum.
Bu ne? Bu da bir kitapçık. Bir kitapçık daha bitmediniz. <laughs> Bunu açtığımızda da içinde bir adaptörümüz mevcut. Onu da şöyle göstermek istiyorum. Hatta kaç wattmış? Kaç watt bu? beş nokta iki volt. on nokta doksan iki wattlık bir adaptörümüz çıkıyor. H D M I kablomuz var. Ucunu da korumayla kapatmışlar. Şöyle göstermek istiyorum. Bu da güzel olmuş. Paketlemesi hoş. Bir de güzel paketlenmiş bir kumandamız mevcut. Bunu da şöyle çıkarıp atayım. Altında da yine bir kitapçıkımsı, <laughs> kitapçıkımsı bir şey var. Burada bir şeyler yazıyor. Bunu da gönderdim. Kumandamız çok şık bence. Ee, Apple T V'nin kumandası burada mı? Değil. Onunki böyle küçük metal bir, e, çok sade bir kumandası var. Sadece şu bölümün ve iki tane tuşun olduğu bir kumandası var. Bunda Netflix ve Prime Video diye iki tane kısa yol koymuşlar. Netflix ve Prime Video ile anlaşmışlar bu arada. Yani direkt kısa yoldan buraya girebiliyorsunuz. Yani tabii bunlar sadece kısa yol için. Normalde hani diğer T V box'lara da açabiliyorsunuz ama bunda lisanslı olduğu için direkt tek tuşla Netflix'e giriş yapabiliyorsunuz. Buraya bir silikon materyal kullanmışlar. Bu da hoş hissettiriyor. Burada bir açma kapama, burada da, e, uygulamalara girebileceğimiz bir tuş yer alıyor. Geri tuşumuz ve bir O'ya benzeyen bir tuş var. Bunu da deneyeceğiz ne işe yaradığını. Birazdan televizyona bağlayacağım bu arada. Deneyimleyeceğiz. İki adet, e, A A A, yani bu ince kalem pillerden olması gerekiyor kullanmanız için. İçinde pil çıkıyor mu? Hayır. Pilini kendimiz takacağız. Kutu içeriğimiz bu kadar. Şimdi ürünü televizyona bağlayalım. Şimdi cihazı televizyona bağladım fakat birkaç sorun yaşadım. Onları size söylemek istiyorum. Ee, şimdi cihazı kurulumunu başlattım. Ee, Google Play Store'a falan bağladım. Yani Google hesabını bağladım. Bir Netflix'e gireyim dedim. Netflix'e bir girdim. Ee, hata kodu. Gittim Google Play Store'da Netflix'i güncellemesine baktım. Acaba güncelleme yapılmadığı için mi çalışmıyor diye. Netflix'in güncellemesi gelmiş. Onu da yaptım. Yine aynı hata kodu. Allah Allah diyorum. Niye girmiyor? Sonra baktım ki cihazın kendisine güncelleme gelmiş. Yani cihaz kutuda olduğu için bir süre, uzun süredir, e, yeni güncelleme gelmiş. Bu yüzden Netflix çalışmıyor. altı yüz seksen altı megabaytlık bir güncelleme. Onu yaptım. Sorunsuz bir şekilde düzeldi. Direkt şu an çalışıyor. Bir de yeni bir özellik keşfettim. Şu an üstte de söylüyor mesela bilim kurgu filmleri aramasını yapmayı deneyin diye. E, cihazın şeyi de varmış. Ses asistanı. Kumandada mikrofonu var üst kısmında. Buradan direkt sizin sesinizi algılıyor ve istediğiniz işlemi yaptırabiliyorsunuz. Yani Siri gibi aynı hava nasıl diye sorabiliyorsunuz gibi. Uygulamayı çık, e, durdur, başlat gibi bu özellikleri kullanabiliyorsunuz.
Ben bunu beğendim. Atıyorum mesela bir klavye kullanırken de buna yazdırabiliyorsunuz. Ama Netflix'te aramada sesli asistanı ben kullanamadım. Orada da kullanabilseydim çok daha güzel olurdu. Çünkü ben bu kumandadan, klavyeden bir şey yazmaktan <laughs> nefret ediyorum diyebilirim. Böyle tek tek geçiyorsunuz bütün harfleri. O yüzden biraz e, sıkıyor. Ama Netflix'te aramada dediğim gibi e, ses asistanı kullanamadım. E, ama YouTube'da falan kullanılıyor. Şimdi bir YouTube'a girmek istiyorum. Bu arada yani şey uygulamalarda hızlı açılıyor. Bir bekleme süresi yok. Dediğim gibi Apple T V'de artık yavaşlamıştı ve arayüz gerçekten kötüydü. Bunda gerçekten yeni bir cihaza geçtiğimi hissettim ve çok çok hızlı çalışıyor. Şöyle bir hızlı hızlı gezmek istiyorum burada. Siz de bir akıcılığını görmeniz için şöyle aşağı yukarı gezeyim. Yani herhangi bir bekleme süresi olmadan direkt bütün işlemleri rahat bir şekilde yapılabiliyor. Bir de Netflix'e girip göstermek istiyorum. Netflix'te şu şekilde direkt arayüzümüz bizi karşılıyor. Ben en son dediğim gibi burada ses asistanı denemiştim. Burada çıkmıyor. Direkt buradan yazmanız gerekiyor. Ben bu harflerden gezmekten hiç hoşlanmıyorum. O yüzden bir canımı sıktı. Ama dediğim gibi e, herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi bir şey izletemiyorum size telif korkusundan <laughs> dolayı. Şimdi kanalda yeni bir telif yemeyelim. Ama YouTube'dan bir kendi kanalıma gireyim. Oradan size bir şeyler göstereyim. Hazır kanala girmişken de ya abone olun ya. seksen abonemiz var. Biraz artsın, biraz motivasyon lütfen. <laughs> Şöyle birkaç bir tane video açayım mesela. Şurada bir Spark yedimiz vardı. En çok izlenen video. Şöyle gösterdim. Çok hızlı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Görüntü kalitesi de güzel. Yani benim televizyonum bin seksen p yani Full H D gösteriyor. Ama dört K televizyonunuzda dediğiniz gibi, dediğim gibi kullanabiliyorsunuz. Gayet akıcı. Hatta şöyle, e, başka bir videoya tıklayayım. Bir giriş hızına bakın. Direkt açılıyor yani herhangi bir bekleme süresi yok. Gerçekten hızlı bir cihaz. Uzun süre gider diye düşünüyorum ben.
Başka uygulamalarda da şöyle bir özellik daha var. E, cihazda dediğim gibi oyun oynayabiliyorsunuz. Oyunu da şu şekilde oynatıyor. Mesela burada Air Console T V diye bir gaming konsol uygulaması kullanmışlar. Buna girdiğinizde oy-, oyunları tek tek indirebiliyorsunuz. Ücretsiz oyunlar ve ücretli oyunlar da var. Ee, bir kod veriyor size. O te-, kodu telefonunuzdan, yani te-, yani gerçi telefonunuzdan girmeniz gerekiyor. Bu da neden? Çünkü bu kumandadan oyun oynamak yani işkence gibi bir şey olur diye düşünüyorum. Ee, bir kod geliyor. Onu da ister uygulama Air Console uygulamasını indiriyorsunuz. İsterseniz de, e, web şey web tarayıcısından girip o kodu girdiğinizde telefonunuzun ekranına oyun konsolu geliyor. Yani bu ileri geri tuşları, yön tuşları geliyor. Bu şekilde oyunuz ekrana yansıtırken telefonunuzdan oyunu oynayabiliyorsunuz. Böyle de bir özellik eklemişler. Bu da güzel olmuş. Böyle çocuk oyunları var. Yani eğer çocuğunuz falan varsa bununla eğlenecektir. Şöyle önerilen uygulamaları falan gösteriyor Google Play Store'dan. Yani sınırsız uygulama var. Bence cihazı arayüzü falan güzel olmuş. Zaten benim için en önemlisi bu uygulamalarda kasmamasıydı. Bu sesli asistan olayını da gerçekten beğendim. Hoş olmuş. Şimdi masamıza dönelim. Evet, yeniden buradayım. Şimdi e, videonun sonuna doğru e, cihazı kimler tercih etmeli? Bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi benim gibi e, televizyonunuzun akıllı özellikleri yoksa ve hani Netflix gibi uygulamaları e, bilgisayara falan bağlamadan, uğraşmadan e, kolay bir şekilde izlemek istiyorsanız tercih edebilirsiniz. Ben bu yüzden kullanıyorum. Bir de ses asistanı falan da varmış. Onları da beğendim. E, kullanımı daha da basitleştirmişler. E, bir de e, eğer Android bir telefonunuz varsa cihazı yansıtma da yapabiliyorsunuz. Ekran yansıtması. Bu da hani e, tele, tele, fotoğrafları yansıtma, işte telefondaki bir videoyu e, direkt bir televizyonda oynatma gibi imkanlar sağlıyor. Bunu ben aslında e, Apple T V'de kullanıyordum. Telefonda atıyorum bir tane videoyu izlemek istiyorum. E, direkt AirPlay'den gönderebiliyordum ama tabii bunda iPhone'u AirPlay'ini kullanamıyorsunuz. Android bir telefonunuz varsa e, bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gayet de kullanışlı bir özellik bu arada. Eğer ihtiyacınız varsa. Şimdi bir de şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi son zamanlarda çıkanlar biraz daha hızlı ama yani bu daha yeni çıkmış akıllı televizyonlar. Ya ben birkaç e, deneyimleme şansım oldu, yaklaşık bir beş altı televizyonu. Yani e, smart özellikleri çok yavaş çalışıyor. Yani bana mı öyle geldi bilmiyorum. E, böyle tuşlara falan basınca bir gecikme oluyor. Klavyede bir gecikme oluyor. Biraz böyle uğraştırıyor böyle. Yani uygulamalara gir çık, girme çıkma hızları falan bayağı bana düşük geldi. Ama bu kutuda bayağı bir biraz önce gördüğünüz gibi çok çok hızlı bir şekilde arayüzünü kullanabiliyorsunuz. Yani eğer ondan da sıkıldıysanız ve yeni bir televizyona geçmek istemiyorsanız, bu bütçeyi çok yükseltmek istemiyorsanız böyle bir çözümle E, hem televizyonunuzu değiştirmeden hızlı bir şekilde bu uygulamaları kullanmanız mümkün oluyor. Bence bu da tercih edilebilir bir özellik. Ee, şimdi diyeceklerim aslında bu kadar. Ben cihazı genel olarak beğendim ve uzun süre kullanacağımı düşünüyorum. Siz de cihaz hakkında yorumlarınız varsa ya da kullanıyorsanız ya da kullanmayı düşünüyorsanız ya da sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmında sorarsanız memnuniyetle cevap vereceğimden emin olabilirsiniz. Ee, yani videoyu da buraya kadar izleyip beğendiyseniz lütfen kanala abone olup e, yorum yapmayı unutmayın. Ee, şimdiden kendinize iyi bakın. Bay bay.